Merhaba, ben Ersen Yağar. Sayı basamakları ile ilgili dört tane soru hazırladım sizlere. İlk sorumuza başlayalım. İki basamaklı A B sayısı rakamları toplamıyla çarpılırsa beş yüz on yedi, B A ise rakamları toplamıyla çarpıldığında ise sekiz yüz on dört sayısı elde ediliyor ve bizden istenilen A artı B. Peki, o halde A B dediğimizi rakamları toplamıyla çarptığımızda beş yüz on yediyi ve B A'yı da yine aynı şekilde rakamları toplamıyla çarptığımızda sekiz yüz on dördü verecekmiş. Şimdi şuna dikkat edelim. beş yüz on yedi ve sekiz yüz on dört. üçe bölünmüyor, dörde bölünmüyor, beşe bölünmüyor, yedi, hayır bölünmüyor. Yapılması gereken hamle şu. on biri bir düşünelim. Hocam neden on biri düşündün? Çünkü sayı basamaklarında genelde A artı B, B artı A bunların toplamlarına baktığınızda on bir ve on birin katları şeklinde geliyor. Direkt aklıma o geldi ve doğal olarak burada ilk önce dört, kırk dört. Şunu söyleyebilirim o zaman. Farklı bir kalem alalım. Demek ki ben burada A B A artı B'yi, B A A artı B'yi birbirlerine oranlayacak olursam gelecek olan ifademiz A B A artı B bölü B A A artı B dediğimiz değer, dikkat edelim, kırk yedi çarpı on bir ile yetmiş dört çarpı on bir şeklinde gelecektir. Görüldüğü üzere buradan A artı B kesinlikle on birdir diyebiliriz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ise üç basamaklı A B C sayısı bir doğal sayının karesi diyor. Hemen yazalım. A B C sayısı bir doğal sayının karesi. Eğer biz A B C sayısına bir de kırk dokuz sayısını eklediğimizde bu sefer başka bir sayının karesi olarak ifade edilebiliyormuş. Ona da y diyelim. Benden istenilen A, B ve C'nin toplamı. Şimdi yapmam gereken şey y'nin karesinden ben x'in karesini çıkarttığımda görülüyor ki buradan kırk dokuz gelecek. İki kare farkı olduğu için o halde hemen uyguluyorum ve y artı x dediğimiz değer kırk dokuz. Ve tabii ki y eksi x dediğimiz değer bire, y artı x ise kırk dokuza eşit olacaktır. Bunları taraf tarafa topladığımızda kırk dokuz ve y eksi x bir ve buradan iki y dediğimiz değer elliye, y ise yirmi beşe eşit. Bu durumda yerine yazıldığı zaman da x'in de yirmi dört olduğunu görebiliriz. Benden A B C toplamını istediği için şunu düşünmeliyim. Peki burada A B C neydi? X'in karesiydi. O halde A B C yani yirmi dördün karesi, bu da beş yüz yetmiş altı olacaktır. Bu durumda A beşe, B yediye, C de altıya eşit ve toplamları da on sekiz yapacaktır diyebiliriz. Bu da bizim ikinci sorumuzdu.
Burada üçüncü sorumuzda M N S T ve M T S N dört basamaklı, A B C, A B üç pardon ise üç basamaklı bir sayıdır. Aralarındaki fark A B üçü vermekte. A artı B eksi bir bölü T eksi N soruluyor bizlere. Tabii ki de sayı basamakları ya da çözümleme kısmına baktığımızda burada bin tane M'den bin tane M'yi çıkartacağız. on tane S'den on tane S'yi çıkartacağımız için direkt eleyebiliyoruz. Burada yüz tane N sayısından bir tane N'i çıkartacağız. Yani yüzler basamağında olduğu için doksan dokuz tane N kalacaktır burada. Aynı şekilde bir tane N'den yüz tane T'yi çıkarttığımız için eksi doksan dokuz da T kalacaktır. Bu da A B üçe eşittir. Eğer doksan dokuz parantezine alacak olursak burada A, B üç şeklindeki ifadede N eksi T'nin alabileceği değerleri bir düşünelim. dokuzu hangi sayı ile çarparsak sonu üç ile bitecektir? yedi sayısı söylenebilir. Başka var mı? iki, üç, hayır. dört de olmaz, beş de olmaz, altı, yedi. Evet, sadece yedi de olabilir. Doğal olarak burada n eksi t dediğimiz değer yediye eşittir. Peki çarptığımızda ne olacaktır? A B üç sayısı aslında buradan altı yüz doksan üçe eşittir. O halde A'nın altı, B'nin dokuz olduğunu gördük ve bizden istenilen ifadede yerine yazalım. A altı, B dokuz eksi bir bölü T eksi N. N eksi T'nin yedi olduğunu biliyorum. O halde burada T eksi N dediğimiz eksi yedi şeklinde gelecektir. Yukarısı on dört, aşağısı eksi yedi ve doğal olarak buradan cevap eksi iki şeklinde gelecektir diyebiliriz. Son sorumuza baktığımızda ise şöyle bir durumla karşılaşacağız. X, Y ve Y X iki basamaklı, Z, Y, Z üç basamaklı sayılardır. Ve bunların toplamları üç basamaklı Z, Y, Z'yi verdiğine göre X eksi Y artı Z nedir diye soruyor bizlere. Az önce de belirttiğim gibi bu durumlarda on bir tane X artı Y olduğunu görebiliriz. Fakat burada işimize yaramayacak sanırım. Şöyle yazalım. on x artı Y artı on y artı X eşittir. Burada yüzler basamağında yüz tane, burada da bir tane, yüz bir tane Z'ye, Y'den de on tane olduğunu söyleyebiliriz. Burada her iki taraftaki on y değerlerini yok ettiğimizde geriye kalan on x artı y eşittir yüz bir z olacaktır. Tabii ki de z'ye vereceğimiz değer malum bir olacaktır. Z'ye bir değerini verdiğimizde x'e vereceğimiz değer kaç olacak? Bakalım burada şurasının on bir olduğunu söyleyelim. Onu görmemişim, kaçırmışım. Buradaki x değerimiz. Evet.
Devam edelim. Şimdi Z'ye bir değerini verdiğimizde yüz bir. Eğer biz X'e sekiz değerini verirsek seksen sekiz olacaktır ve doğal olarak buradan Y'nin on üç olması gerekir. Fakat Y'nin bir rakam olduğunu biliyoruz. O yüzden X'e sekiz, Y'ye on üç veremeyeceğimiz için X'e dokuz değerini verelim. doksan dokuz gelecektir ve Y dediğimiz değer doğal olarak buradan iki olacaktır. O halde X eksi Y artı Z dediğimiz değer ne olacaktır? dokuz eksi iki artı birden doğal olarak burası sekiz gelecektir diyebiliriz arkadaşlar. dört tane sorunun çözümünü bu şekilde gerçekleştirdim. Bu tarz sorularım gelmeye devam edecek. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.